Ee, Bir bilgisayarın hard diskini alıp onu e, e, incelemek önemli ama bir de canlı sistemlerden bir şeyler almak, e, bazı bilgileri çıkartmak falan önemli galiba. Şimdi benim yaşadığım bayağı da komik bir şey vardı. E, Aralık iki binde Başbakanlığın web sitesi hacklendi. E, beni çağırdılar. E, daha doğrusu bizim şirketten birilerini çağırdılar. Patron da beni ve birisini gönderdi. Biz Windows N T'yi çok iyi biliyoruz. E, Başbakanlığın web sitesi Windows N T'de hani biz yardımcı olabilir miyiz? Kim ekledi, ne yaptı falan bulabilir miyiz diye. İlginç bir şey. Gittik. E, şeyin bilgisayarın ağ kablosunu çıkarmışlar ama hiç kapatmamışlar Allah'tan. Çok güzel yapmışlar. E, bilgisayara logon da edebiliyorum. E, güzel. İçeri bir girdik. İnanılmaz bir şey. Hani bu Sistem otuz iki klasöründe exe'ler, D L L'ler falan olur. Binlerce dosya olur. Bütün dosyalar silinmiş. Şimdi ben bakıyorum, yanlış mı görüyorum diyorum. Arkadaş bakıyor, o da aynı şeyi söylüyor. Hani bugün bile bana deseler, hadi git de çalışan bir sistemden Windows Sistem otuz iki klasörü altındaki dosyaları sil deseler ben silemem. Hani bu hackerlar bunu nasıl yaptı? <clears throat> Sistem zombi olarak çalışıyor. Hani bir kapatsak bir daha açılmayacak. Çünkü dosyalar yok. <laughs> Allah'tan kimse kapatmaya yeltenmemiş. Şimdi o adamların bir şeyi vardı. Ee, mesajı vardı. O komik, bak sana onu okuyayım. Ee, bu e, hacking işlemini o zaman memurlara yapılması düşünülen bir yüzde onluk zammı protesto etmek için yapmışlar. Tamam mı? Şöyle bir mesaj bırakmışlar web sitesine. Bu web sayfası Roberto Smix ve çırağı Extraxher tarafından imha edilmiş ve bütün bilgileri alınmıştır. Şimdi isimler de tam o zamanki uydurma hacker isimleri Roberto Smix ve Extraxher falan. Adı geçen kişiler tamamıyla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yüzde onluk sadakayı protesto amacıyla bu olayı gerçekleştirmişlerdir. Şahıslar da zaten memur evlatlarıdır. <laughs> Durum geçicidir ve elimizdeki bilgileri isteyen herkese vermeye hazırız. Posta adresimiz extraxher at yahoo nokta com'dur. Bilmiyorum bu adres halen çalışıyor mu? Kontrol etmedim. Şimdi e, şu son iki cümle çok güzel. Gerek bize katılmak isteyen yeni korsanlara, gerekse de iletişim sağlamak isteyenlere duyurulur. Son cümle. Son olarak Cem Yılmaz'a selamlarımı yollarım. Ehu ehu ehe. <laughs> Hani gülmekten öldük bu mesajı görünce. Şimdi biz orada buna müdahale edemedik. Çalışan bir sistem var.
Kapatsak bir daha açılmayacak belli. E, bu işin hani adli bilişim tarafında değildik ki ben halen adli bilişim tarafında değilim. Yavaş yavaş hani girmeye çalışıyorum. Orada da çünkü büyük bir olay var, büyük bilgiler, bilgi birikimi var. Sen orada olsaydın böyle bir sistemde ne yapardın? Hani elinde bir hacklenmiş sistem var. Windows N T sistemi. Buradan bir bilgiler çık- e, elde edebilir miydin, çıkartabilir miydin?
Ya benzer bir olay biz de karşılaştık. Ben de karşılaştım. Ee, hani CryptoLocker saldırısı biliyorsunuz e, gündemde olan bir saldırı tipi. Ee, işte CryptoLocker saldırısına uğradıklarını bahsettiler. İşte gelin müdahale edin dediler. Sabahleyin işte gittik biz de. Tabii onlar kabloyu sökmüşler. Ee, makine açık bırakmışlar. Ee, ama CryptoLocker saldırı içinde yok yok dosya şeyin içerisinde. Ee, bilgisayarın. Ee, bayağı bir e, dosya var. Terabaytlarca. Ee, dosyayı da şeyde programı da virüs zararlı yazılımı da çalıştırmışlar. Bütün dosyaları kriptoluyor, şifreliyor. İşletim sistemi dosyalarına kadar gitmiş.
Terabaytlarca dosya. Bu bir sunucu mu? Bir dosya sunucusu falan.
Sunucu, evet sunucu, evet. E, file, e, file sunucusu, file server sunucusu. E, işletim, e, işletim sistemine kadar ilerlemiş. Yani e, map ettikleri diskleri de e, girmiş. İşletim sistemindekileri de girmiş. Tabii e, biz müdahale ettiğimizde hala da sistem proses çalışıyordu. Onlar farkında değillermiş. E, gittik müdahale ettik. Hemen prosesi kapattık. E, ama hani işletim sistemi ne kadar gittiği için yani kapatsak dediğin gibi aynı benzer bir olay olacak. Kapatsak bilgisayardan bir daha açıldığında e, herhangi bir do- şeyi cevap almamız mümkün olmayacak. Sistem zaten böyle ağır aksak işliyor. Yani burada yapılabilecek şeyler e, tabii burada daha doğrusu kriptolanan dosyaların büyük e, bir kısmı kriptolanamıyor. Niye? Çünkü artık çalışan dosyalar, e, sistem tarafından lock edilmiş dosyalar, onlar da e, kriptolama yapamamış. Event, e, Windows Event dosyalarında değiş yapamadığı için onları çıkarttık ilk öncelikle oradan bir şey çıkabilir diye. E, bir de Windows'un kendi işte e, arayüzünden yani şeyde e, PowerShell komutlarıyla e, veya e, işte Command Prompt üzerinden e, işte Windows'un kendi dosya program e, komutlarıyla işte sisteme ait bilgileri elde etmeye çalıştık. E, işte I P'si en son neydi? E, ondan sonra e, E, aktif bağlantıları neler? Şu anda kurulan bağlantı, establish olanlar, olmayanlar. Tabii bağlantı kablo çektikleri için gözüküyordu ama e, çoğu hani e, establish olmamış bağlantılar vardı.
Onları, kurulmuş olan bağlantıları, o bağlantıları netstat komutuyla görüyorsunuz, değil mi?
E, hafıza
Hani
doğrudur hocam. E, bir de hafıza imajı alma şansımız da var böyle bir durumda. Hafıza imajı dediğimiz bilgisayarın hard diski değil, e, RAM'in de imajını alabiliyoruz. E, bir U S B disk üzerine e, yüklenen bir tool'la işte sekiz gigabayt bir şeyiniz varsa, e, imajı, şeyin diskiniz varsa ki sekiz gigabayt olmuyor genelde, hani e, diyelim on altı otuz iki gigabaytlık bir RAM'iniz var. Onu RAM'i olduğu gibi o kadar bir dosyaya ayırabiliyoruz. Bunu inceleyebileceğim Volatility diye bir yazılımımız var. O da ücretsizdir, Autopsy gibi. Ee, onunla inceleme şansımız olabiliyor. E, o yüzden biz e, böyle, bu tür olaylara müdahale ettiğimiz zaman içerisindeki RAM'in imajını da, canlı sistemlerde RAM'in imajını da alıyoruz. E, tabii inceleme, e, tabii böyle bir sistemde inceleme biraz kısıtlı olacaktır. Çoğu şeyi kaybetmiş durumdasınız. Bunlara ek olarak neler e, incelenebilir? Bunlara da bakmak lazım. Yani bu bir sisteme uzaktan bir yerden geliniyordur muhtemelen. O yüzden de firewall loglarını da bunun içerisine katmamız gerekiyor. E, o bilgisayara doğru yapılmış olan bağlantılar ve switchler üzerinde bir kayıt tutabiliyorsa onlar e, gibi veya başka sunucular, diğer sunucularda bu olaya müdahale etmiş diğer sunuculardaki kayıtları e, da almamız gerekiyor. Niye? Çünkü bir saldırgan içeri girdiği zaman e, bir tane bilgisayarın zafiyetinden içeri saldırıyor. O bilgisayardan daha sonra işte en basitinden terminal server'la başka sunuculara da giriş yapıyor. E, çünkü artık gerekli yetkili kullanıcıyı almış, e, kullanıcı adı ve şifresini almış. E, ağ üzerinden diğer sunucuları da görebiliyor. Diğer bilgisayarların zafiyetinin olmasına gerek yok. Diğer sunuculara normal standart bağlantıyla e, oradaki elde ettiği kullanıcıyla giriş yapabiliyor. E, ve o sunuculara da e, zararlı yazılımı bulaştırabiliyor. Böylelikle içeride şeyi daha da zararı daha da çok arttırıyor. E, işte içeri girmiş. Bu, o yüzden e, onun içerisinden bazı kayıtları çıkartamasak da başka bir bilgisayardan o bilgisayara doğru yapılmış olan kayıtları çıkartma ihtimalimiz olabilir. O yüzden e, sadece bir tane bilgisayarın imajını almak değil, birden fazla bilgisayarın imajıyla e, ilerlemek en güzel çözüm. Tabii böyle olunca kapsam büyüyor, daha fazla inceleme gerekiyor. Yani sadece bir tane bilgisayarla kalmıyorsunuz. İşte kaç tane içeride bilgisayar varsa belki hepsini incelemek zorunda kalıyorsunuz. Ee, O yüzden e,
I P adresi incelemelerinden bir şey çıkmıyor galiba. Özellikle bu CryptoLock saldırılarında. Çünkü I P adresleri yurt dışında oluyor, V P N oluyor. Hatta birkaç yerden geçerek geliyorlar. Ben oradan bir şey çıktığını şimdiye kadar görmedim. Yanılıyor muyum?
e, ya evet, dediğinizde haklısınız ama buradan şeyi bulabiliyorsunuz. Yani ne tür zafiyetimiz vardı da biz buradan bu golü yedik, bunu görebiliyorsunuz.
Hı.
Bir tane olay vardı. E, olayda tamam bulamadık, kimin yaptığını bulamadık. I P yurt dışından vesaire. Ama e, hangi hesaptan girildiğini bulduk. Kimin hesabından girmiş? Teknik destek aldıkları bir firmanın hesabından giriş yapıyorlar. Ee,
O nasıl mümkün olmuş? Yani onu nasıl ele geçirmişler?
işte teknik destek aldıkları bir firmanın, yani I T sistemleri yönetmesi için firma e, başka bir firmaya e, kullanıcı açıyor ve administrator yetkisine sahip o da. O kişi oradan uzaktan e, bağlanıp e, yani veya o da jenerik bir isim işte. A B C firması gidiyor şeye bağlanıyor. Kullanıcı adı ne? A B C. Yani bir ad vesaire yok.
Hı.
Yani orada o firmada, o A B C teknik destek firmasındaki bütün teknik destekte bulunan bütün e, kullan şeyler, teknik destek ekibi aynı kullanıcıyla oraya bağlanıyor belki.
Oo, o da kötü.
Uzaktan destek veriyor. E sonra ne oluyor? E, biz, birisi ayrılıyor. O firmada problem yaşıyor ama ne var elinde? E, o A B C firmasının teknik destek verdiği bütün e, firmaların yetkili kullanıcı hesaplarının listesi var elinde.
Çok kötü.
Yani çok büyük riskler var. O yüzden hani e, hani sistemin yönetiminde bilgi güvenliğini çoğu zaman e, es geçiyoruz. E, burası da bir şeydi, e, oteldi. E, o dönemde o şeye müdahale ettiğimiz zaman, olaya müdahale ettiğimiz zaman diğer başka otellerde de o firmadan anlaşma yapmış olduğu başka otellerde de gene aynı şekilde e, benzer bir olay yaşanmış aynı zaman diliminde. Sadece bir yere girmemiş. Tabii oradan bütün hepsini yapmış. Neyse şeyi bulundu. Şu hesap üzerinden yapıldı. Ondan sonra tabii hukuki süreç ilerliyor. Hukuki süreç e, ilerlerken bizim hazırladığımız adli bilişim raporunu kullanıyorlar onlar da. Yani biz diyoruz ki C S U P üzerinden yapıldı.
Hı.
Oraya kadar gelebiliyoruz. Tamam, I P'yi bulamıyoruz ama hani e, bir yerden sonra hukuk süreçleriyle bunları çözmeye çalışıyorlar.
Hı. Anladım. Sonuçta o dosyalar şifreli kaldılar, çözülmedi. Değil mi?
Ya evet tabii canım, yani
İşler aksadı.
Ya esasında şöyle, e, tabii burada şey de var. E, biz tabii o hacker bir tane dosya bırakıyor. Yani benle irtibata geçin, datalarınızı elde etmek için.
Hı.
E, tabii orada hemen şeyle müzakerelere başladık. E, hacker'la müzakerelere başladık. E, Allah'tan iyi niyetli bir hacker'mış.
<laughs> Namuslu hacker.
E, decrypt edebilecek şifreyi e, verdi bize. Bir güzel yönlendirdi bizi. İşte şuraya gireceksiniz, şöyle yapacaksınız falan gibisinden.
E, Para, para verdiniz mi? Para verildi mi?
Tabii para verildi. Yani bir pazarlığa girildi orada ama e, daha da fazla ısrar etmek istemedik. Yoksa hani dataları tamamını kaybetme riski de vardı.
Peki yedek yok muydu orada Semih Hocam?
Hocam zaten şimdi e, bu tür saldırıları yapan kişiler kendilerine muhtaç kalabilmeleri için sistemde e, olabildiğince zarar vermeye çalışıyorlar. O yüzden yedeklere vesaire giriyor. Offline yedeklerin önemi bu yüzden artıyor.
Hı.
Eğer offline yedek tutuyorsanız oradan offline yedekten de, kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz ama burada işte bir tane e, backup sunucusunun içerisine şeyleri koymuşlar. Adam içeri girdikten sonra o backup sunucusunu da giriş yapmış. Oradaki yedekleri de silmiş. E, RAID yapısını falan dağıtmış. <laughs> Recover edemesinler diye derken hani e, hiçbir şeycik tamamen adama muhtaç kalıyorsunuz.
Oo. Hı.
Yani e, o yüzden de mecburen parayı bayılmak zorunda kalıyorsunuz. Bir de zamanla yarışıyorsunuz o arada. Yani adamı ikna ettiniz ettiniz.
Tabii, tabii.
Şifreyi alırsanız aldınız. Alamadınız. Belki bir gün sonra adamı bulamazsınız bile.
Evet. Bu kripto saldırıları için özellikle Amerikan devletinin kurumları bazen e, dekripto için e, anahtarlar yayınlıyorlar.
Çok hızlı orada ta- şey yapmak lazım.
Onlar yararlı oluyor mu?
Ee, hocam yok, yani bunlar e, daha çok e, darknet dediğimiz e, yerlerde satılan tool'ları kullanıyorlar. E, yani hiçbir firma e, hani lisanslı olarak bir CryptoLocker virüsü ula, e, geliştirmediği için hani bu tür yazılımları geliştiren ve satılan yerler genelde bu e, mecralarda satılıyor. E, orada alınan bir tool'la bunları yapıyorlar. Onların çoğu da hani e, kriptolama e, metodu e, ve şifreleme yöntemi biraz daha yüksek olduğu için e, onu işte ne bileyim kriptoanaliz yaparak ve benzeri yöntemlerle şifresini çözmek mümkün olabilecek bir konu değil. E, belki algoritmasını bile bulmanız mümkün değil. O yüzden Tek çare o onu açacak key.
Evet.
Piyasada e, işte BitLocker türlerine göre e, onu decrypt edebilecek tool'lar olduğunu söyleniyor ama ben yani baktım olayların hiçbirisinde o tool'ların hiçbir işe yaramadığını gördüm. Hiçbirisinde e, fayda alamadım açıkçası.
Hmm.
E, ama hani e, en güzeli zarar görmeden e, saldırganla şey yapmak, e, müzakereye tutuşmak. Bir tane hatta bir olay vardı. E, S A P sunucusuna kadar ekliyorlar. Müzakere aşamasında şey diyor hacker. Yani niye bu şey yapıyorsunuz ki diyor. E, müzakere etmeye çalışıyorsunuz diyor. Sizin cironuz bu kadar diyor. S A P'ye eklemiş.
Onu da biliyor. Bir başka olayda da ben
Yani ben de pazarlık yapmayın diyor. Sizde para var <laughs> diyor.
evet, bir başka olayda da e, şöyle bir şey okumuştum. O e, hacker, hani şifreleyen, dosyayı şifreleyen hacker demiş ki şöyle bir referansımız var. Beni ona sorabilirsiniz. Parayı aldım ve onun dosyalarını açtırdım. E, ben böyle bir insanım. Gidip ona sorun. Onlar da gidip sormuşlar. O da demiş ki gerçekten öyle oldu. Biz parayı verdik. <laughs> Adam da şifreleri çözdü. Bunlar da o referansa güvenerek <laughs> parayı vermişler ve açtırmışlar dosyayı falan. Evet.
Evet, yani e, iyi niyetli hackerları da rastlayabiliyorsunuz. Bazen e, hackerlar şunu da yapabiliyorlar. Kafadan böyle e, port taraması veya I P taraması yapıp işte bazı tool'larla önüne geçeni hackliyor.
Hı.
Nereye hacklediğinin farkında değil. Yani o kadar çok hacklenen yer var ki. E, adamın farkında değil. İşte tabii maillerini de takip ediyor. O hacklediği zaman bir tane tool'u var. Tool otomatik olarak şey yapıyor. E, şifreliyor her şeyi. İçerisine kendi e, iletişim bilgilerini ekliyor. Şimdi adam hiçbir şey düşünmüyor zaten. Her şeyi bu program yapıyor zaten o adam adına. E tabii adam nereye hacklediğini de bilmiyor belki de açıkçası. Sonra e, siz adama ulaşamıyorsunuz. Adam yok ortada öyle birisi. <laughs> Adam sizin hacklediğinizi bile bilmiyor. E, o yüzden e, mümkün olduğu kadar bilgi güvenliği ile ilgili standartlara uymak gerek. Yani e, gerekli tedbirleri almak, her zaman e, tetikte olmak gibi koşulları yaparak o olay olmadan önceyi e, çok iyi değerlendirmek gerekiyor.
Ben orada e, senin örneğinde de açığa çıktı. İki şeyin önemli olduğunu düşünüyorum. Birincisi çalışanlar, ikincisi dışarıdan alınan hizmetler, outsource edilen hizmetler. Şimdi e, kurumların bilgi işlemi e, bazı yerlerde çok kısıtlı sayıda insanla çalışıyor. O insanlar büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Ama özellikle başarılı şirketler söz konusuysa bil- bilişime dolduruyorlar da dolduruyorlar. Onlarca, yüzlerce eleman oluyor.
E onların da tabii bir sirkülasyon oluyor, geleni gideni oluyor. Onların içinden senin dediğin gibi hani elindeki verileri ayrıldıktan sonra kötüye kullanmak isteyenler çıkabilir.
Hı hı.
Buna ek olarak bir de e, kendi bil- bilişim çalışanların sayısını az tutup boyuna dışarıdan outsource eleman çalıştıranlar var. E, onlar da çok sayıda oluyor. Şimdi e, takip etmekte bile güçlük çekiyorlar. E, elemanım az. E, outsource elemanın çok. Bunların ne olduğu belli değil. Hani bunlarla sözleşme imzalandı mı? E, güvenlik sözleşmeleri falan. Bunlar kim? Takip ediliyor mu? İşten ayrıldıkları zaman ne yapıyorlar bunlar falan filan. Hani e, bilişimde böyle bir sorun var. Ya çok az elemanla çalışıp onlara çok yükleniyorlar ya da çok elemanla çalışıp bu sefer de dediğin gibi güvenlik falan sorunları yaratıyorlar. Zor bir e, kesim bizim bilişim kesimi.
Ya esasında bilişim, e, bilgi güvenliği tarafında çok fazla e, kontrol mekanizması var. Yapılacak o kadar çok iş var ki. E, hani siz sözleşmelerden bahsettiniz. E, işte kullanıcı hesap kontrolleri, şifrelerin e, standartları, e, iki faktörlü kimlik doğrulama. Ben milyon tane teknoloji var. Yani günümüzde de gittikçe artıyor. E, şimdi e, bu eforu hiçbir e, firma, yani hiçbir firma demeyeyim de birçok firma sağlayamıyor. Sağlamak da istemiyor. Çünkü ana hizmet e, kolu nedir o firmanın? Atıyorum işte vazo üretmek, e, şemsiye üretmek, işte ne bileyim bir şey üretmek, tamam mı? E, ona fokuslanıyor. E, çünkü para getiren kısım o. I T'ye baktığın zaman I T para götüren bir kısım. O yüzden de e, I T yatırım yapmıyor. Ne zaman e, yatırım yapıyor? Böyle bir şey başına gelince. Hemen hızlı bir şekilde müdahaleler ediliyor, yazılımlar alınıyor, sistemler kuruluyor, olaya müdahale ediliyor falan. E, ne kadar işte bir müddet işte iş olay soğuduktan sonra tekrar açık kaldığınız yerden devam ediyor. Hackerların büyük bir çoğu şunlara da dikkat ediyorlar, takip ediyorlar. Siz diyelim ki e, ben bir yere hackledim. E, o firmayla da anlaştım. Parasını veriyor bana. Ben onu bir yere not alıyorum. Bu firma parayı verebilecek bir firma. Not alıyorum. Onu takip ediyorum. İki gün sonra gene hackliyorum. E, para veriyor nasıl olsa. Devamlı müşteri <laughs> diye düşünüyorum.
Sürümden kazanalım. Evet.
Ee, tabii onlar genel bu tür olayları bir kişi iki kişi yapmıyor açıkçası. Yani bunlar çoğu organize suçlar yani.
Evet.
Şeyin içerisinde e, sizin bahsettiğiniz Cumhurbaşkanlığı mıydı, Başbakanlık mıydı, neresiydi?
Başbakanlık.
O Başbakan, oranın hacklenmesi olayında mesela hani belki bir iki kişi var gibi gözüküyor olayın içerisinde ama
Roberto Smix ve çırağı Extraxher.
yani iki kişi var gözüküyor evet ama hani e, inanın bu olaylarda sadece bir kişi yok.
Evet.
E, Arada paranın transfer eden, parayı toplayan, onu dağıtan bir büyük bir ekip var.
Evet.
Bunların hepsini yöneten, bunların hepsi yurt dışında.
Ve çok çok tehlikeli bir şey. Şimdi adam e, banka soymaya kalksa elinde silahla e, başarı garanti değil ve de hani yaralanabilir, öldürülebilir ya da o birisini öldürebilir. E, öyle kötü şeyler olabilir.
Hı hı.
Ama oturduğu yerden böyle kripto saldırısı yaptığında hiçbir şey yok. Hani en kötü olasılıkla yakalanır, yakalandığı zaman da bir banka soyguncusu kadar bile ceza almaz herhalde.
Ya evet, öyle bir, ya ben e, bir tane olay vardı. E, dosyası gelmişti mahkemeden bize. E, bir tane site yapmışlar. E, site nasıl diyeyim, e, sahte e, otel kiralama işte yapıyor. İşte siz oraya gidiyorsunuz, o rezervasyonlarınızı yapıyorsunuz, parayı ödüyorsunuz vesaire. Gidiyorsunuz, yok öyle bir kayıt. İşte yüzlerce, binlerce kişi, kredi kartları vesaire uçuşuyor, böyle kalınlıkta bir tane dosya. Ee, bunların hepsinin bankalardan chargeback mekanizmaları, e, e, ters e, ibraz mekanizmaları falan e, dosyanın içerisine eklenmiş falan. Bir sürü şey var. Adamı da bulmuşlar.
Türkiye'de miymiş?
Türkiye'de adamı da bulmuşlar. Yani e, Türk firması, her şey gözüküyor. Adam hani pişkin pişkin diyor ki hani ben e, evet yani benim burada bir çalışanım yapmışsa yapmıştı herhalde bunu diyor. Ben işte web işin bilmem kimi kiralamıştım, o yapmıştır diyor. Hani hukuk da bu işin içinden çıkamıyor. E, kim parayı verecek? Adam iflas etmiş. Para yok ortada.
Peki hapis cezası falan söz konusu değil mi?
Hapis cezası söz konusu, evet. Yani ne kadar hapis cezası?
Yani o örnekte örneğin birileri hapse girdi mi?
Ee, yani ben dosyanın devamını görmedim açıkçası. Yani ben sadece e, dosyadaki işte belli bir kısmın yorumunu yaptık.
Hmm.
Ama dosyada gördüğüm manzara buydu. Yani senelerden beri devam ediyor ve senelerden beri e, tutuklama vesaire yok, olmamış. Adam ortalıkta dolaşan birisi.
Aynısı. İlginç.
E, sonradan hani tutuklandı mı etti mi bilmiyorum ama hani benim gördüğüm kadarıyla böyle bir e, adli bir e, hürriyeti bağlayıcı bir ceza verilmemişti.
Evet. Şimdi bu e, konuşmalardan çıkaracağımız dersler var. Örneğin Yedek olmalı, güvenliğe dikkat etmeliyiz. En çok da çalışanlara ve hizmet aldığımız firmalara dikkat etmeliyiz.
Hı hı.
Ee, sık sık paroları zorla da olsa değiştirmek işe yarar burada. Çünkü o dediğin örnekte örneğin o parola değiştirilmiş olsa belki e, o adam bu parolayı kullanarak sisteme giriş yapamayacaktı. E, böyle şeyler, önlemlerin alınmasında yarar var. Ama en çok da yedek tabii.
Hocam şöyle, e, o- orada şunu diyebilirim. Yani ben böyle bir saldırıya maruz kalmamak için ne yapmalıyım
Hı.
diyorsanız bunun e, hani birçok şey e, framework'ü yayınlanmış durumda. İşte NIST bununla ilgili bilgi güvenliği e, framework'ü yayınlamış. İşte yirmi yedi bin bir var vesaire vesaire. Eğer hakkıyla bunları takip edip de yapacaksanız ee, en güzeli yirmi yedi bin bir diye bir standart var. Bilgi güvenliği standardı. Ee, iki bin yirmi ikide yeni bir sürümle biraz daha böyle siber saldırılara odaklı olarak güncellenmesi yapıldı. Ee, yirmi yedi bin bir böyle checklist olarak hani siz de yedekleme yapılmalı, işte password kontrol yapılmalı. Mesela bunların hepsinin listesi var orada zaten.
Hmm,
Onu zaten hakkıyla yerine getirirseniz, yaparsanız e, zaten gerekli kontrolün birçoğunu yapıyor oluyorsunuz.
hmm, anladım. Yani kendi başımıza yeni prosedür uydurmaya gerek yok diyorsun.
Ee, yani biz bu aynen öyle. Yani hani ben burada neyi yapacaktım diye düşündüğünüzde elinizde bir tane şey var zaten. Standart var. Yani nelerin yapılması gerektiğini gösteren doküman var. Siz onu takip etmeniz lazım sadece.
Hmm, anladım. Tamam. Doğru diyorsun. Güzel bir e, konuşma oldu. E, bu oturumumuzu burada bitirelim. Başka oturumlarda gene görüşelim. Bu adli bilişim bitmeyecek gibi çünkü.
Evet evet.
Tamam.
Ee, konu çok, <laughs> olay da çok.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.